Anneciğim neredesin? Emir neredesin? Emir? Abinin odasında mısın Emir? Efe, Emir. Aa, şaka mı yapıyorsunuz bana, saklandınız mı? Ha? Ya neredesiniz Emir? Efe neredesiniz? Oturma odasında mısınız? Neredesiniz? Ya neredesiniz çocuklar? Efe.
Bırakmayacağım.
<gasps> İnanmıyorum. Hello Neighbor Emir'i kaçırmış.
Onu bırakmayacağım.
Hello Neighbor ne olur Emir'i ver. Üzülüyor, korkuyor. Tamam bak sana ne getireceğim. Bekle beni. Neredeydi? Ne götürsem ne götür... Ah! Ne götür? Hello Neighbor, Hello Neighbor. Bak sana ne getirdim.
Hayır, onu bırakmayacağım.
Ya ağlıyor Emir Hello Neighbor. Bak başka bir şey getirsem sana. Dur bekle bak ne getireceğim. Ne bulsam ne bulsam. Neler burada bir şey var. Ah metre sakızlar. Hello Neighbor bak sana ne getirdim. Bunlar olur mu?
Hayır, onu bırakmayacağım.
Ya Hello. Bekle Hello Neighbor. Bu da olmadı. Burada bir şey var mı? Emir ağlıyor. Ha? Ah, çok güzel bir şeker buldum Hello Neighbor bak. Bu olur mu?
Hayır, hayır.
Hello Neighbor ağlıyor. Tamam annem ağlama bekle. Son ne bulabilirim? Ne bulabilirim? Bunu da beğenmedi. Ne götürsem? Ne... Ah! Bunu götüreyim. Emir çok ağlıyor. Bunu kesin isteyecek. Checkpoint buldum Hello Neighbor bak.
Tamam, tamam geçebilir.
Gerçekten mi? Ah Emir gel anneciğim al Hello Neighbor. Veriyorum sana al. Al. Emir gel annem. Gel anneciğim Emir gel. Gel kurtardım seni gel gel gel. Gel annem gel. Gel kaçalım Hello Neighbor'dan gel. <gasps> Çok korkunç görünüyor anneciğim. Gel kaçalım. Çok mu korktun annem? Emir? Bakma arkana kurtardım ben seni. Korkma korkma kurtardım annem ben seni merak etme. Ay çok korktu çok korktu.